Ama bu karne meselesi valla beni üzdü. Ya yıllar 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 oldu. Kimse bir daha bana karne vermeyecek tabii ki ama yani hatıralarım canlandı. Hemen bu konuyu bir konuşmamız lazım ve bu konuyu kimle konuşacağız? Bir hocamızla. Kendisi bir öğretmen aynı zamanda ama Eğitim İş Sendikası Genel Başkanı Sayın Kadem Özbay bizimle. Hocam merhabalar.
Merhabalar Fatih Bey, iyi yayınlar diliyorum. İyi yıllar herkese.
Sağ olun sevgili hocam. Size de aslında konuşmayı bitirince yapacağız bu <laughs> selamlaşmayı ama siz erken yaptınız. Şimdi sevgili hocam, nedir bu karne meselesi? Yani ya eğitimde her şey bitti. Güllük gülistanlık. Biz hani uçuyoruz. Her şey tamam. Çocukların karnı tok, sırtı perk. Eğitim konusunda bütün zorluklar aşıldı. İşte PISA sonuçlarında çocuklar ilk 10'a girdi. Matematiği öğrenme, anlama, aktarma, Türkçeyi kullanma konusunda her şey süper. Bir karne kaldı geriye. Bu karneyi de düzeltelim, kaldıralım yerine. Yani eleştirmek için söylemiyorum, samimi söylüyorum. Yerine gelişim raporu koyalım. Nedir bu hocam ya? Ne anlatmaya çalışıyor bize eğitim?
Evet, yani aslında çok basit bir soru değil mi? Neden diye soruyoruz hepimiz ve bu nedeni açıklaması gerekenler sürekli eğitimde bir değişiklik, bir reform deyip adeta bir reform çöplüğüne çeviren, eğitim sisteminin bile başının döndüğü bir tablo yaratan sorumlular, yani siyasetçiler ve Milli Eğitim Bakanlığı yetkilileri. Siz aslında cevabı da verdiniz. Bugün çocuklar okullarda aç ve susuz. Okullara erişemeyen binlerce çocuğumuz var. Öğretmenler mutsuz, ekonomik olarak eğitim çalışanları ciddi zorluklarla karşı karşıya. Okullar hem fiziki olarak yetersiz hem de eğitim erişim açısından yetersiz bir tabloyla karşı karşıyayız. Biz şimdi karnenin adını değiştirdik, gelişim raporu dedik. Herhalde çocukların karnı doydu. Öğretmenler, eğitimciler de gerçekten daha mutlu, daha huzurlu olacak. Aslında bu siyasi iktidarın sürekli yaptığı böyle şekilci, algıya yönelik, çok bilip bilmeden duyduklarıyla eğitime yönelik böyle bir yaptıkları hamleyle sanki her şey daha iyiye gidecekmiş gibi bir algı yönetimi, şekilcilikten ve algıdan öteye geçmeyen bir şey. Şimdi Fatih Bey, eğitim bir sistem. Yani bu sistemi okul öncesinden başlarsınız ki hala ülkemizde zorunlu eğitim kapsamına alınmadı. Bugün okul öncesine giden çocukların yarısına yakını bakıyoruz ya tarikat ve cemaatlerin ya Diyanet'in kursları ya da özelde ciddi pahalı sözde eğitim kurumlarına kaynak aktararak gidebiliyorlar. Okul öncesinin devamında ilkokul, ortaokul, lise ve siz az önce söylediniz. Şimdi ilkokulda bu çocuğa karne vermeyeceğim diyorsun, sınav yapmayacağım diyorsun. Bu eğitim açısından tartışılabilir bir konudur. Bunun dayanakları da vardır ama Sistemi beraber incelememiz lazım. İlkokuldan sonra çocuk ortaokula geçtiğinde onlarca sınava girecek. Karne alacak. Sonra bakan söyledi LGS sınavında kalkmayacak. O yaşta sınava girecek. Hatta okulların nitelikli ve niteliksiz diye ayrılacak. En son tabloda ne olacak? Liseye geçecek ve liseden sonra da üniversiteye geçiş süreci var. Ama üniversitede de biliyoruz ki bu ülkede birçok alanda istihdam yok. Yani herkes şuraya bakar. Fatih Bey, ben de eğitimle ilgili tarif yaparken bu benzetmeyi kullanıyorum. Çıkış kapısına bakar. Çıkış kapısında ne bekler? Eğitim aracılığıyla bir meslek edinileceği, bu mesleğin karşısında toplumda bir statü olacağı ve insanca yaşayacak bir ücret alacağı. Şimdi gelişim raporunda neye bakılacakmış? Sosyal, duygusal yönden de çocuğu değerlendireceğiz. Sayısı olarak nokta değerlendirilmeyeceğiz. Bununla ilgili bilimsel dayanaklar, tartışmalar yapılabilir. Ama şunu sormak lazım. Bugün ilkokullarda siz spor salonu olan bir okul gördünüz mü Fatih Bey fiziki olarak? Ya da müzik atölyesi olan bir okul gördünüz mü? Hani çocuğun sosyal yönden ya da işte farklı ilgi becerileri yönünden, yetenekleri yönünden geliştirilecek herhangi bir alan gördünüz mü? Peki neye göre bu değerlendirmeler yapılacakmış? Ve bunlar yapıldıktan sonra bugün bu ülkede sanatsal yönü güçlü, sportif yönü güçlü ya da farklı ilgisi, bilgisi, becerisi olan çocuklarımızın herhangi bir istihdamı var mı? Yok. Yani karnenin adı gelişim raporu olunca az önce sizin söylediğiniz gibi sanki eğitimdeki bütün sorunlar ortadan kalkacak. Şimdi bu eğitim açısından işte Montessori eğitim modeli diyoruz. Böyle tartışılan sistemler vardır. Özellikle biz küçük yaştaki çocukların rakamla, notla, sınavla değerlendirmelerin onlarda bazı sorunlar da yaratacağını söyleriz eğitimciler olarak. Ama sen nasıl bir eğitim ortamı sağladığını ve sonrasında eğitim yoluyla bu ülkedeki çocuklara nasıl bir gelecek vaat ettiğini öncelikle açıklamak zorundasın. Ya biz bu yıl neyi gördük Fatih Bey? Okulları bile temizleyemeyen bir siyasi. Ya da temizlemeyen diyelim. Yani kaynakları eğitime değil, yatırımı eğitime değil, kendi lüksüne itibar sayıp harcayan bir siyasi anlayışla karşı karşıyayız. Eğitimin onlarca sorunu var. Biz ilkokulda karnenin adını gelişim raporu yaptık. Çocuğun sosyal alanını bırakmadık. ÇEDES protokolüyle çocukları okullarda tarikat ve cemaatler okulları adeta fiil olarak işgal etti. Ama karnenin adı gelişim raporu oldu. Gerçekten güvenilecek bir yeri, bir sözü, bir tutarlılığı olmayan Eğitim Bakanlığı'nın yeni bir sözde reform şekline çevirdikleri uygulamalarından biri daha olacak.
Şimdi Sayın Özbay, şöyle bir şey de var. Bir bakan yeni öğretmen atama takvimiyle ilgili bir bakan bunu nasıl söyler bilmiyorum. Bize kaç kadro verilirse atamaları mevcut prosedüre göre yapacağız. Ya sonuç olarak hangi öğretmenin, ne kadar öğretmenin nerede çalışacağına bakan karar vermez mi yani kadro konusunda? Neden bize kaç kadro verilirse gibi bir laf söylüyor. İkincisi özel okulların fahiş zam yaptığı iddia ediliyor kitaplara. Bu konuda da bir düzenlemeye gittiklerini söylemiş ama bu nasıl düzenlenecek? Öncelikle bu bize kaç kadro verilirse atamaları mevcut prosedüre göre yapacağız sözü. Yani kaç kadro bekliyor ki? Ya da talep etmiyor mu? Ya da bir bakanlığın mesela her yılla ilgili bir oturup bir personel alımı, öğretmen alımı bütçesi geliyor zaten şeye geldi bütçe geçti meclisten. Yani bütçe bitti. Bu belli değil mi? Ne söylüyor bu bakan? Ben anlamadım.
Yani bakan ne işe yarıyor diyoruz aslında, değil mi?
Evet.
Gerçekten de bu. Ya Milli Eğitim Bakanı ne işe yarar? Ya Milli Eğitim Bakanı eğitimle ilgili tespitleri yapması gereken, bununla ilgili talepleri oluşturması gereken ve bu taleplerin yerine gelmesini sağlaması gereken birinci derece sorumlu Milli Eğitim Bakanı değil mi? Ama Fatih Bey, bugün bu ülkede sizce bir bakan kaldı mı gerçekten? Yani bakanlık diye bir makam gerçekten ya da meclis diye gerçekten iradesi olan bir değişiklik yapabilecek bir ortam kaldı mı? Yani bugün bakan dediklerimiz ancak affını isteyerek ayrılabilenler ya da ancak gerçekten oraya itaat ederlerse, orada verilen görevleri yerlerine getirirlerse o görevde adeta bir sekreter gibi kalan kişiler yani. Tam da söylediğiniz gibi bakanlığın görevi zaten Milli Eğitim Bakanı kendi ihtiyacını tespit etmesi lazım. Ne kadar okul ihtiyacı var, ne kadar ders ihtiyacı var, kaç öğrenci nerede, ne durumda, ne kadar öğretmen. Bakın geçen yıl sene başında Milli Eğitim Bakanı göreve geldiğinde şunu söyledi. Dedi ki şu anki tespitlerimize göre bizim 60 binin üzerinde öğretmene ihtiyacımız var. Sonra ne oldu? Aradan bir yıl geçti. Ya bu öğretmen atamaları ne olacak, ne olacak? Kamuoyunda büyük bir soru işareti, tepki gelişti. Öğretmen atamalarını her zaman açıklamayı artık alışkanlık haline getirmiş Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil, Yusuf Tekin açıklamak zorunda kaldı bu sefer. Normalde de öyle oldu ama alışmıştık ya artık hep Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor, şu kadar öğretmen atıyoruz müjde. Bu sefer 20 bine düştüğü için atama sayısı müjde diye çıkamadılar. O zaman dediler ki Bakan Yusuf Tekin'e çık, bunu sen açıkla dediler. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bir Milli Eğitim Bakanı 60 bin üzerinde öğretmen ihtiyacımız var dedi. Sonra 20 bini yüzü hiç kızarmadan açıklamak durumunda kaldı.
Şimdi o nedenle bakan gerçekten ne işe yarar sorusu bugün Türkiye'de Milli Eğitim Bakanı gerçekten bakanlığın gerçek sorunlarını çözmek anlamında bir işe yaramadığı gibi her uygulamasıyla, her söylemiyle de yeni bir kaos yaratıyor. Bugün Milli Eğitim Bakanlığı laik ve bilimsel eğitime karşı uygulamaların odağı haline geldi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın adeta alt kurumuna dönüştü. Tarikat ve cemaatlere meclis kürsüsünden teşekkür eden bir Milli Eğitim Bakanı. Fatih Bey, size birkaç sayı vereyim bakın.
Buyurun.
612.814 çocuk okulda değil. Bakın 612.814 çocuk okulda değil. 400 bin üzerinde MESEM vardı. İnanın geçen ay baktık, son bir haftada bu sayı 500 bini geçti. Ne demek MESEM? Bir gün okulda, geri kalan gün sermayenin, işletmenin kucağında çocuk işçi çocuk. Yani bunun yanında açık öğretim diye bir uygulama var. Adeta örgün eğitimin bir parçası haline geldi. Zorunlu eğitim çağındaki çocuk okuldan kaydını aldırıyor, açık öğretime kaydediyor. Ya tarikat cemaat yurtlarında, okullarında, sözlü okullarında ya da piyasada ucuz işçi olarak çalışıyor. Sayı 2 milyonu buluyor toplamda neredeyse Fatih Bey. Peki siz Milli Eğitim Bakanlığı'nın, bakın bir çocuğu okula gönderilmemesi, okulda olmaması Türk Ceza Kanunu'na göre de suç. Yani bir anne baba, diyelim ki bir veli dese ki ben hani bazı zihniyetler var ya, çıkıyor böyle bu okullara mı göndereceğiz falan diyen bazı siyasi yapılar var biliyorsun, tarikat ve cemaatler var. Bu Türk Ceza Kanunu'na göre açıkça suç. Çocuğun temel hakkını engellemek, eğitim hakkını engellemek suç. Peki siz hiç Milli Eğitim Bakanlığı'nın bununla ilgili bir suç duyurusunu, bir takibini gördünüz mü? Görmediniz. Peki Milli Eğitim Bakanlığı sizce bugün kaç tane çocuğun tarikat ve cemaat yurtlarında ve okullarında kaldığını bilmiyor mu? Emin olun ki sizden bizden çok daha iyi biliyor. O nedenle ben buna diyorum ki organize bir kötülük var. Milli Eğitim Bakanı'nın kendi söylemiyle tarikat ve cemaat aşığı bir Milli Eğitim Bakanımız yok mu Fatih Bey? Tarikat ve cemaatlere teşekkür eden, onlarla protokol yapmaya devam edeceğiz diyen bir Milli Eğitim Bakanı'yla karşı karşıyayız. Yani böyle bir bakanın, bakanlığın sorunlarını çözmesini beklenebilir mi? Tam tersine sorunun kaynağı oluyor zaten. Okullarından haberi yok. Haberi olsa da umurunda değil. Gericiliğin ve piyasacılığın yarıştığı bir tabloyla karşı karşıyayız. Evet, normal bir akılda ne beklenir? Milli Eğitim Bakanı çıkar, der ki benim 100 bin öğretmene ihtiyacım var. Kim olursa olsun iktidarda ona karşı der ki 100 bin öğretmeni bize vereceksiniz der. Ona göre kaynaklar ayıracaksınız der. Yani yol, havaalanı yaparken, saraylar yaparken, yazlık kışlık saraylar yaparken bunları itibar sayıp övünmeyi biliyoruz. Fatih Bey, ortada bir devlet aklı yok. Bakın devlet aklı. Neden bunu söylüyorum? Ortada bir devlet aklı olsa bir devletin en esaslı meselesidir eğitim. Çünkü orada yetişen çocuklar sizin geleceğinizdir. Bu ülkenin geleceğidir. Bir ülkenin parlak geleceği ancak eğitimle başlar.
Ama bu tablo sanki ülkeyi bir işletme gibi, bunlar da tüccar, yani şirketin sahibi, ülkenin sahibi, okulların öğretmenlerin sahibi, eğitimde kar zarar mantığı, ya öğretmen ihtiyacım olabilir ama buna maaş mı ödeyeceğim? Hani öğretmen olmasa, okullar olmasa Milli Eğitim Bakanlığı yönetecekler. Yani böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız. Yani varlıkları zarar aslında. Yani bunu görmek lazım.
Peki.
O nedenle soruyorlar Fatih Bey, bana diyorlar ki 2025 yılından beklentileriniz nelerdir diyorlar.
Onu soracaktım. Ben de onu soracaktım size. 2025 yılında nasıl bir eğitim bekliyorsunuz diye. Buyurun.
Yani şimdi beklentilerimizle temennilerimiz arasında derin uçurum var. Yani bu siyasi iktidarın hani karneyi kaldır da biz ona karne verelim. Karnesine baktığımızda bunlardan eğitime dair bir iyilik, bir hayır beklenebilir mi? O nedenle beklentilerimiz maalesef ki bu yönde olumlu değil. Görünen o ki maarif modeli, ÇEDES, tarikat ve cemaat işgalleri, atanan birçok liyakatsiz yöneticiler, sarıkla cübbeyle okula giren yönetici var. Kız çocuğu yere düştüğünde elinden tutup kaldırmayan var. Ben kız çocuğunun dışarıda da içeride de kıyafetine karışırım diyen devletin okulunda okul müdürlüğü yapanlar var. Bunlar bırakın cezalandırılmayı, görevden alınmayı, ödül verilenler var Fatih Bey. Böyle bir zihniyetten iyi bir şey beklemek gerçekten büyük bir rüya, büyük bir hayal olur. Ama temenni derseniz, evet, temenninin burada eğitimin laik bilimsel temele kavuşması ancak ülkenin geleceğinin böyle iyiye gideceğinin bilinciyle bütün yurttaşların, bütün siyasi partilerin, bu ülkenin geleceğini düşünen bütün örgütlü yapıların ve yurttaşların eğitimi öncelikli bir mesele olarak görüp buradaki mücadeleyi büyütürsek ancak temennilerimizin gerçeğe dönüşeceği bilincine davet etmek istiyorum. Bütün toplum bu bilince kavuşmalı ve ben sizin kanalınız aracılığıyla şu sözü veriyorum. 2025 yılında bu bakandan ve siyasi iktidardan eğitime dair bir iyilik beklentim yok. Ama onların karşısında eğitime sahip çıkan, bu ülkenin geleceğine sahip çıkan, bu kararlılıkla mücadele eden bir eğitim iş bulacak. O nedenle laik eğitim mücadelesi, cumhuriyetçi eğitim mücadelesi bu yılın bana göre en önemli, en esas meselesi olarak görülmeli. Tüm yurttaşlar da buna sahip çıkmalılar. Çocuklar okula erişemiyor. Okullarda açık. Ücretli öğretmenlik istihdam modeli haline geldi Fatih Bey. Bu iktidar döneminde sayısı 100 bin ulaştı ve şunu da gördük. Hani hep şöyle oluyor Fatih Bey, diyoruz ya daha kötü ne olabilir diyoruz. Adamlar diyor ki bize al sana daha kötü. Ücretli öğretmenliği ücretsiz öğretmenliğe çevirdiler ya. Kasım ayındaki maaş Aralık ayı bitti, ödemediler, ödeyemediler. Okulların temizlenemediğini gördük.
Hani bakan diyor ya böyle Cumhuriyet'in ilk döneminde işte camilerin kapısına kilit vuruldu. Ben de şunu söyledim karşılık olarak. AKP iktidarı döneminde 20 bin köy okulun kapısı kilitli. 20 bin. Bugün şehirlerdeki okulları bile temizleyemeyen, adeta ahıra çeviren bir siyasi iktidar ve Milli Eğitim Bakanı. Gerçek budur. Bu tablodan bir iyilik beklenmez. Tarikat ve cemaat aşığı bir Milli Eğitim Bakanı'ndan iyilik bekleyerek iyiliğe ulaşılmaz. Eğitime sahip çıkacak herkes. Bu geleceğe sahip çıkmak. Çünkü biz bu sorumlulukla hareket edeceğiz.
Peki Sayın Başkan, çok teşekkür ederim katıldığınız için. Tekrar yeni yılınız kutlu olsun. Mutlu yıllar size ve sizin camianıza, eğitim camiasına ve sendikadaki emekçi arkadaşlara. Hepinizin yeni yılı kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Ben de herkese iyi yıllar diliyorum. Her şey herkesin gönlünce olsun. Sağlıklı, mutlu bir güzel gelecek olsun ama şunu unutmayalım. Yine Atatürk'ün sözüyle, başöğretmenin sözüyle, yurtta ve dünyada barışın egemen olduğu, emeğin sömürülmediği, çocuklarımızın nitelikli eğitim hakkına ulaşabildiği, Cumhuriyet'in eğitim köprüsü sayesinde iyi, mutlu bir geleceğe ulaşabildiği bir yıl olsun. Herkese iyi yıllar diliyorum.
Teşekkür ederim. Tekrar iyi yıllar, iyi akşamlar.